Da geldiler.
He he, davarları da çekeyim. Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın Cemal abi?
Vallahi ne yapayım? Bir tanışalım bir.
Tanışalım. Ben Ali Taş. Hazırcı Mehmet'in oğluyum. Köyü Silahı <laughs> Rahim'e geldik. Gezmeye geldik.
Ziyarete geldim.
Ziyarete geldik. Sen de iyisin.
Şükür şükür ha, biz de uğraşıyor.
Allah iyilik versin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Cemal abi nasılsın? Ben Emre Emre Atik, Ferit Atik'in torunu.
Hoş geldin.
İnşallah e, babamın mezarına geldik ziyarete, sizi görmeye.
Hoş geldin.
He, hoş bulduk.
Mezarları bir ziyaret.
İyiyiz inşallah.
Ziyarete geldiniz.
Tamam. He. Cemal abi.
Almanya'dasın.
Almanya'dayız işte, inşallah iyiyiz. Ne yapalım?
Buradan herkese selam.
He.
Herkese selam Cemal abi.
Aleyküm selam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.